Millet İttifakı'nın Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hayati Tekin, Samsun'a milli mücadele kahramanlarından Topal Osman ve Çerkez Ethem'in heykellerini dikmek istediğini, ancak çeşitli tarihçilerin farklı açıklamaları olduğunu söylemesinin ardından Samsun Çerkes Derneği'nden tepki geldi. Tekin, yaşananların ardından tamirat talebinde bulunan Samsun Çerkes Derneği'ni ziyaret ederek dernek başkanı ve üyeleriyle görüşerek konuya açıklık getirdi.
Çıktık programdan. Tabii programda bir tepki mepki o anda bir şey olacak hali yok. Osman abiyle konuşuyoruz. Dedik Osman abi, bunun dedi böyle bir şey yok. Karşı taraftan kurşun atmadı. Osman abi o zaman dikerim dedim. Yani zaten zorluyorum. Ben öyle baktım Çerkez Ethem e, ve tar- şeyi Çerkezler bir özür bekliyor diye yazıyor dedim zaten şeyde, internetlerde falan. Bunun başlangıcını ben yapayım. Ya girme. Bu tarihçilerin konusu. Tarihçi marihçi. Çünkü bu adam ve Topal Osman işin başlangıcında var. Çünkü en zor kısımda var. Başkanım da biraz önce anlattığı gibi. En zor kısım o kısım. Herkesin korkup geri çekildiği zaman o insanlar ölüm pahasına kardeşleriyle beraber öne çıkıyor. Aynı kompozisyon gibi. Hani giriş, gelişme, sonuç misali girişte var. En riskli, en zor zamanda var. Gelişmede var. Ondan sonraki kendi aralarındaki siyasi çekişme, o günün konjonktüründeki siyasi çekişmede sonra yok. Yani dışlanıyor. Bu bizim için bir eksi değil. Ben bunu başka tarihçilerle konuştum. Kendi eski komşum da tarihçidir. Abi nedir diye. Bir de emin olayım. Çünkü bana şimşekler gelecek bundan sonra. Ben emin olayım. Daha şey yok. Dernek mernek açıklama yapmış değil. Nedir emin olayım ki ona göre bundan sonra konuşayım. Dediler ki bu Yunan kaynaklarında da yok. Yani Yunan kaynaklarında da Çerkez Ethem Yunan tarafına geçti ve Türkiye'ye ateş etti diye böyle bir şey yok. Olsaydı önce bunu Yunan söylerdi.
Ziyarete İYİ Parti Samsun İl Başkanı Recep Güleroğlu, Millet İttifakı'nın Atakum Belediye Başkan Adayı Cemil Deveci de eşlik etti. Ziyaretten memnuniyet duyduğunu söyleyen Samsun Çerkes Derneği Başkanı Rahşan Erdoğan Yılmaz, dünya siyaset tarihinde bazı olaylar toplumlara farklı servis edilebiliyor dedi.
Tarihin mutlak surette dünya siyasi tarih, e, tarihinde mutlaka bu tür süreçler oluyor. Dünya siyaset tarihinde e, bazı olaylar, bazı e, vakalar e, toplumlara farklı algılarla servis edilebiliyor.
Bu o servis edilen algıların mutlak doğrular olduğu anlamına da gelmeyebiliyor.
Millet İttifakı'nın Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hayati Tekin ise Başkan Yılmaz'ın bahsettiği serüveni bildiğini ve kutsadığını ifade etti.
Eğer ki niyetimde benim bir yanlışlık olsa zaten çıkış noktam bu benim. Niyetimde benim bir aksilik olsa, bir şey olsa milyon kere de özür dilerim. Milyon kere özür dilerim. Ama bir defa bile özür dilememi gerektiren bir hissiyat içinde de değilim.